Selam herkese. Şimdi ben çok ani bir kararla akşam rutinimi çekmeye karar verdim. Şimdi biz saat 8 suları şu anda, yani Aliş'in mama saati. Şimdi Aliş'in mamasını yapacağım. Normalde zaten karantinadayız biliyorsunuz. Eşim 7'de işten geldikten sonra biz akşam yemeği yiyoruz hep beraber. Şimdi klasik akşam yemeği yedik. Dediğim gibi fikir aklıma şimdi gelince hemen çekmek istedim. Akşam yemeği yedik. Onları biraz toparladım. Saat 8 Aliş'in mama saati. Şimdi onun mamasını yapacağım. Onu yedireceğim. Daha sonra bir yarım saat onunla böyle oyun oynayacağız. Daha sonra işte pijamalarını giyecek ve 9 gibi onun uyku saati. Onu uyutacağım. Ondan sonra bakacağız neler yapacağımıza.
O taraf senin tarafın değil ama. Onlar benim kitaplarım anneciğim. Sen buradan seçeceksin. Aliş buradan seçer misin anneciğim? Şuradan. Bak bunlar senin. Bak bunlar benim. Bunlar senin. Bunlardan seçebilirsin. Bir tane okuyabiliriz. Hep onu seçiyorsun Aliş. Onu mu okuyalım? Hı? Onu mu okuyalım anneciğim? Cüzdanımı yine atmışsın yere. Ne istiyorsun bu cüzdandan? Hadi gel okuyalım bunu. Gel otur yanıma. Gel böyle. Hadi gel bakalım. <gasps> Utangaç ayı Monty. Aa, ne bu anneciğim? Aliş. Ayının gözleri bunlar mı? Hı? Hı. Neden uyumadın? Çok uğraştım. Hı? Bu hareketler ne ya? Aa, seviniyor musun öyle? Ha? Ama biz babayla çay içecektik. İçmeyelim mi? Ha? İçmeyelim mi? <laughs> Seviniyor. Baba geldi. <laughs> Ay hiç uyumadım.
Ali. Evet.
Yani bazı akşamlar böyle yapıyor. Bir çayı bile rahatla içemiyoruz maalesef.
Hadi. Gel buraya. Gel buraya.
<laughs> Bazen rutinler rutinlikten şaşıyor yani.
Gel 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 gel.
<laughs> A, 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 a yapıyor.
Meme yok. Meme yok.
Meme yok anneciğim.
Uyumuyorsan meme yok.
Meme sadece yatarken.
Meme. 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 Meme.
Balon nerede? Nereye gidiyorsun? Meme yok. Hayır. Hayır. Meme yok. Bugün de aynısını yaptı. Yani toplu eve asla tahammül yok çocuğumun. Muhakkak dağıtması lazım o yastıkları. O orada oturuyor. Biz de babasıyla burada oturuyoruz. Birazdan çay içeceğiz. Aliş'i yine uyutmayı deneyeceğim. Ondan sonra rahat rahat çay içeceğiz. Şimdi biz biraz televizyon izledik, çayımızı içtik. Film izleyecektik ama Ali Efe geç uyuduğu için izleyemedik. Saat biraz geç oldu. Artık yatmaya hazırlanıyorum yavaş yavaş. Şimdi yatmadan önce de normalde sabah akşam temizlemek gerekiyor ama ben sabahları çok fırsat bulamıyorum. Elimden geldiğince her akşam cildimi makyaj yapmasam da o gün temizlemeye ve nemlendirmeye özen gösteriyorum. Çünkü kuru bir cildim var. Şimdi beraber cilt bakımımı yapacağız. Size hangi ürünleri kullandığımı söyleyeceğim. Daha sonra da yavaş yavaş pijamalarımızı giyip dişlerimizi fırçalayıp yatağa gideceğiz. Uyku vakti. Şimdi ben Yves Rocher'in bu Pure Calmil papatya özlü bir makyaj temizleme ürünü var. Onu kullanıyorum şu ürünle beraber. Gerçekten bu ürün çok güzelmiş. Bundan önce cildim temizlenmiyormuş gibi hissediyorum. Bir de ben uzun yıllardır fondöten olarak bile Yves Rocher'in serisini kullanıyorum. Tonik, göz çevresi kremi, nemlendirici, fondöten. Yani cilt ürünlerinde onu kullanıyorum. Çok memnunum. Çok kuru bir cildim var benim. Komple o nemlendirme özlü seriye geçtiğimde gayet iyi sonuç aldım. Yani 4-5 yıldır da onu kullanıyorum. Öyle kuru bir cildiniz varsa ben tavsiye ederim. Düzenli kullanımda farkı görürsünüz. Yüzümü duruladım. Normalde havlu kağıt da kurulasam iyi olurdu ama havlu kağıt şu an bitmiş. Normal havluyla böyle çok hırpalamadan sadece dokunduracağım. Özellikle göz altları o kadar hassas ki böyle çok hırpalamamak lazım. Sonra yine Yves Rocher'in şu Sensitive Vegetal. İşte bu nemlendirmeye özlü. Hem kızarıklık, hassasiyetiniz varsa ona da iyi geliyor. Yatıştırıcı özelliği de var. Bu toniğini kullanıyorum. Şöyle. Bu arada küpemin teki düşmüş. Sürekli küpe kaybediyorum. Bunu da böyle yedirdim. Daha sonra yine Yves Rocher'in Sensitive Vegetal kremini süreceğim. Krem sürmekten hiç çekinmiyorum ben. Bol bol sürüyorum yani. O kadar kuru cildim var ki. Onu da böyle yukarı yukarı doğru hareketlerle. Yani yer çekimi olduğu için sarkmayı önlemek adına böyle yukarı yukarı hareketlerle Uyguluyoruz kremimizi. Boyun bölgesi çok unutuluyor. Ben de unutuyorum arada. Boynuma da şöyle geçiyorum. Serum olarak Sinoz'un bu C vitamini serumunu kullanıyorum. Şöyle şuralara birer damla. Onu da şöyle yediriyorum. Yine Yves Rocher'in göz çevresi kremi. Göz çevresi kreminde değişikliğe gidebilirim bu arada ama. Onu da şöyle şuralara değdirip şu parmağımla şöyle şu şekilde dudaklarım da çok kuru olduğu için Arifoğlu'nun bu E vitaminini kullanıyorum. Çok yağlı, aşırı böyle tok bir yağlı bir krem, serum her neyse. O yüzden bunu gece kullanıyorum. Gece yatmadan önce mutlaka sürüyorum. Onu da şöyle dudaklarıma bırakıyorum. Hatta öyle görüyorsunuz çok böyle parlak. En son şu Diadermine'in fısfısını, nemlendirici fısfısını sıkıyorum. Bunu çok seviyorum. Böyle yazın da mesela makyaj yapıyorum. O kuruluk hissi oluyor ya, çıkmadan önce şöyle bir fıs fıs yapıyorum. Kokusu da çok güzel, çok ferahlatıyor. İşte bu kadar. Cilt bakımımı yaptım. <clears throat> Pijamalarımı giydim. Tatlış terliklerim. <laughs> Şimdi yavaş yavaş yatacağım artık. Yatmaya gidiyorum. Aliş bizim odada uyuduğu için orada kapatamadığım videoyu burada kapatacağım. Benim akşam rutinim böyleydi. Yani Aliş erken uyuduğunda bazen işte onun odasına geçip kitap okuyorum. Veya yapmam gereken bir iş varsa onu yapıyorum. Bu akşam eşimle kendimize geçiyor vakit bir şekilde. Siz neler yapıyorsunuz? Yani normalde neler yapıyorsunuz? Karantinada işte nasıl geçiriyorsunuz gününüzü, gecenizi? Ben de şunu yapıyorum dediğiniz bir şey var mı? Bana yazarsanız çok sevinirim.
Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Beni Instagram'dan takip edin. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. İyi akşamlar.